Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Göster oğlum kafanı. Al ay be.
Light this shit up.
Bu kadar basit ya.
Bekle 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 bekle.
Atladım.
Çık.
Haydi bakalım.
Oo.
Oo, akıyor yine.
Karakin'e iniş yapıyoruz.
Akıyor yine bakalım akıyor.
Hay maşallah. Kaç kişi var ya? Şenol bak bakayım hele ya.
Bu akşam ne oluyor lan?
Kanka 1, 2, 3, 5, 10, 15, 20, 25. O ne, nereye indik lan?
Abi ben hala gidiyorum.
Şenol nasıl bir sayma lan o?
Lan nereye gidiyorsun?
Abi buraları almamız lazım. Buraları almamız lazım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Kanka ne yapıyorsun?
Çok güzel. Çok iyi. Pompalı çektim.
Oyun göçtü.
Skareli aldım. Hadi abi. Oynadık burayı.
Silah yok.
Hop.
Birine pompa da vurdum.
Bir üste çıktım ben hemen seriden. Bir yapışkan bomba. Kaskı da aldım. Ah be. Çok az canı kalmıştı ya.
Oy! Panzer attım birine.
Kankam. Alttalar, altta, altta.
Dilenci değilim bir.
Allah. Atlayamadım. Geldi. Yakın.
Biri şunun arkasında arkadaşı tutuyor.
Gördüm onu.
AK'yi de çektim abi. Helal Monarch. Geldim kankam.
Birini çektim.
Geldim, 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 geldim.
İçeride biri daha var.
Sol var, sol var, sol var.
Sol var aynen.
Gel sola oynayalım gel. Gel göremez bunu. Ömer abiler oraya. Geldim. Tamam güzel. Nice, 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 nice. Geldim abi yardım oraya.
Tamam.
M4'ü çektim abi.
Abi 556 var mı?
30 tane bıraktım.
Daha var mı? Yok sanırım ha.
Go go saldırın.
Aa, bana 3x lazım diyecektim. Tamam çözdüm. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tepedeler abi, gördüm ben. İşaret attım. Onlar da bizi gördü.
Evet.
Yani onlar atacak mı?
Atayım mı?
Atmadılar. İstiyorsan bir öne daha çıkalım abi. Rahat sprey için. Sağa atladı bir tanesi.
Hmm.
<clears throat> İki tane sağ var. Bizi görmedi abi bunlar.
Görüyorum.
Sanırım.
3.
Yok görmüş.
3.
Yok.
Vuruyorum.
Ömer abi geldim yanına.
At abi.
Vur. Onların ikisi de mi baygın?
Baydın mı abi? Abi sağda var. Bot mu bu ya? Botmuş o ya. Neyse. O ne ya?
Füze attım kanka da.
Abi ben sağladım.
Adam o smoke'da sıkıştı. Biri de şurada tam.
Nerede?
Baydım.
Çok iyi. Ben sağladım ama akıllıca mı yaptım bilmiyorum.
Diğeri smoke'da kanka dikkat et.
Molotof attım oraya. Yaktım birini.
<coughs>
Güzel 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 güzel. Çok güzel.
Nice o.
Altta da bot varmış. Ben de onu kaçan adam onlardan sandım ya. Onu taradım ilkten.
3x sistem varsa aldım fazladan.
Burada da 3x var bu arada. Bilginiz olsun. Hatta ben AK'yi bıraksam da bir M4 daha mı çeksem ya?
Ben de 3x bıraktım buraya. Ha,
Öyle bir şey de yapabiliriz aslında. Ses var.
Nerede o?
Nice. Bunda da G36 var ya.
M4 hangisindeydi ya?
Neyse yakın temas oynarız ya bunun olmadı.
Ben de G36 kullanıyorum.
Hadi abi şu tepeyi alalım.
Geldim. Abi yukarıdan oynayalım yine. Adam görüyorum sanki. Aynen. AFK da olabilir.
Nerede kanka? Bir dakika, bir dakika göreyim.
Hangi yönde?
Aynen. Tamam. Gayet iyi.
Oo, benim oralar bir tık kastı.
21 kişi var.
Benim önüm dolu büyük ihtimalle.
Geldik abi. Nerede?
Buradalar. Bot bu ya.
Sanki son anda bir zıplıyor muydu? Bana mı öyle geldi ya?
Bilmiyorum valla.
Benim bu
Şenol önümdeki adamı da çalmazsın be.
Ay maşallah ya.
Yanındayım lan.
Şenol tarıyor be.
Oğlum karşıdaki adama body vurdum ya.
O neydi ya?
<laughs>
Bir patlama geldi ha. Önümde.
Şurayı patlatmış olabilirler.
<clears throat> Kanka bak. Aynen aynen aynen. Hadi be. İçeriler kanka.
benim burada ateş sesi var.
Şurada şurada iki kişi.
İçeride.
Geri dönüyorlar. Tünelin ucu nereye çıkıyor bilmiyorum. Aynen orası. <clears throat>
Birine çok vurdum.
Koştum ben. Arkaladım onları.
Headshot yediler de can basıyorum. İki kişiler, dikkat edin.
Kanka bekliyorum ben o zaman.
Gerçi bunlar takım da olabilir ha, ona göre.
Piklemelerini bekliyorum. Siz oradan görüyor musunuz da?
Şenol bakıyor şu an, ben candayım.
Göstermiyor.
Ha görüyorum ben. Beni gördüler herhalde.
Bize göstermiyor, bize göstermiyor.
Tam şuradalar.
Birine baydım abi.
Biri altı atladı.
Biri geçti aynen.
Basayım mı? Gelecek misiniz? Biri gelir mi?
Geliyor.
Biz de yavaştan geliyoruz.
Düşmek de istemiyorum şimdi.
Ben arka yukarıdan bakıyorum.
Şuraya geçti.
Şuraya, şunun arkasında biri. Mosi.
Oo abi M24 falan almışlar ya.
Şey atıyor.
Aa öyle
Şenol sağdan
<clears throat>
vurdum abi.
gidelim biz istersen, gel.
Vurdum ağzına, gördü bizi kanka.
Oynayacağım. Soldan da oynayamıyorum ya. Benim burada olduğumu bilmiyorlar galiba.
Hadi göstermez artık. Bilmiyorlar kanka, önünde adam.
Yakınlaştım.
Benim
Muas.
Ananı avradını.
Yapma, yapma.
Tamam, Şenol safe'te ya.
Ben safe'deyim aynen.
ben şunu alırım.
Çok iyi.
Bir baygın, hemen oynayalım.
Ona basacağım mı oradan? Rushlayayım mı?
Şurada bak, şurada.
Helal.
Direkt bitirdim.
Nice.
İçeri atladılar. Aynen
Solda
Ben baygınım bu arada.
içerideler.
sol tepede adam var Şenol. Ona göre cover'ını al da.
İçeriler tersten oynayacaklar. Tersten gidiyorlar. Monaş geldim kanka sana. Öbür taraftan çıkacaklar abi. Size yakın olan taraf.
Şenol'u alayım.
Tam altımdalar şu an.
Kanka bekle. Neredesin?
Bak şuradan çıkabilirler ha.
Neredesin oğlum? Kanka oradan çıkarsa ölürüz burada bak.
Yan diğer taraf.
Gel böyle.
Sol, Mosi tut beni, solda da adam var daha.
Şöyle gel de kanka çaprazdan vurmasın diye dedim. Tamam nice. Abi bunlar bu tarafta.
Abi en son ananı çıktı.
Dikkat et.
Tamam. Geldim ben de.
Çocuklar ya.
Şenol bir saniye.
Monaş geliyor mu?
Bir saniye, biraz gerideyim. Cam basmam lazım Mosi.
Tamam. Nasıl o piki kaçırdım ya.
İçeri girdiler tekrardan.
İki kişiler ha.
Gidiyorlar kanka.
Yılan ya yılan.
Gel diğer tarafa alalım Mosi direkt. Ömer abi gibi burayı tutar zaten.
Kanka buradan terse gidiyorlar ya.
Gel gel gel. Tamam bak şuradan gel geri, şuradan çıkışları tutalım.
Tamam geliyorum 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 geliyorum.
Ömer abi zaten alacak orayı.
Geldim.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Üstümüz falan çıkmaz değil mi?
Hı.
Üstümüz çıkarsa burada çok kötü arada kalacağız.
Abi geri dönüyorlar galiba ya tekrar. <clears throat> Yanlış anladım sensin.
Ömer abi var orada.
Monaş bekle kanka geldim. Vay anasını ya. Bir oradan bir buradan. Bir durun da oynayalım ya.
Hiç dururlar mı be?
İçeride pusuyorlar kanka bunlar, yattılar. Ama bizim taraftalar, bize daha yakın. Söyleyeyim.
Alıyorum ayak sesini.
Girme kanka bence.
Buraya geldiler.
Burada bir yerde. Yukarısı geldi Monaş.
Yukarı geldi.
Neresi?
Üstümüz bizim üstümüz.
Üstümüz.
Gel kanka. Bot değil bu. Ya botmuş ya. Ya senin yüzünden var ya. Tribe girdik ya.
Bunları alacağım. Ben basıyorum bunlara ya.
Gel kanka gel.
Bunları bekleyemeyeceğim.
Gir kanka sen direkt.
Biz de buradan giriyoruz o zaman.
Ya girin abi girin girin. Ortada artık birimiz indireceğiz onu yani. Sol taraftalar Monaş. Burada bir yerde işte.
Gördüm.
Buradalar, önümdeler.
Size daha mı yakın? Oradan gidiş var mı? Ulan ben oraya...
Bir baygın.
Önümde.
Bir daha geldi. Yakın. Monarş aldım ben.
Götürüyor bizi.
Abi ben nereye geldim? Oğlum kapı kapalı.
Ha, bekle, bende yapışkan bomba olması lazım. Bir dakika. Var. Bekle.
Atsana kanka.
Bir dakika.
Ananın gözü.
Ananı avradı.
Oğlum kapı patlamıyormuş.
Abi yemiş.
9 saniye var. Ne yapacağız?
Aa buradan da bir çıkış var.
Nereye?
Bilmiyorum kanka. Aha bura patlıyor, bura patlıyor. Bomba lazım buraya.
Hah, at at at. Bomba var mı? Bende yok.
Bende yok.
Bende de yok. Ananı avradını.
Abi. <laughs>
Boku yemişti o.
Şaka mı? Aa burada var, burada var. Dur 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 dur.
Tamam hadi. Gidelim hadi.
Gel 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 gel.
Ben aldım atıyorum hemen.
Sen mi atacaksın? Atıyorum ben ya da dur dur dur.
Tamam at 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 at.
Attım.
Adamda AVM mi ne var? AVM gibi bir şeyler yani.
Dur abi, patlatıp çıkıyoruz. Çıkamadık ya tünelden. Koşun koşun koşun.
Aha.
Önce bombok bir yere çıktı.
<laughs> Sakın gelmeyin. <clears throat> Abi ya. Kim tarıyorsunuz?
Pardon Ömer abiymiş.
İnşallah.
Monas geldim kanka.
Gel buraya gel. Kaçaman kurtulaman.
Lan.
Ne tarafta kanka?
Şuna güdümlü bomba atayım arkasında.
Geldim ben de.
Sağ bomba attım.
<clears throat> Çok az kaldı, geldim. Orada mı? Nereye gitti oğlum? Helalsin Monarch. Kanka bitir onu, bitir bitir direkt bitir. Bir saniyemiz var ha, gitmemiz lazım. Var mı kaskı ya?
Var.
Aa, nice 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 nice. Hadi abi son takım hadi. Ki bunlar takım ne demek? 2'ye 2 falan kalır ya da 3'e 1 falan, 3'e 1 olsa.
Aynen.
Yapma Ömer abi be.
Aa.
Evet.
Yetiştim Ömer abi, bekle.
Kayıplar abi.
<laughs> Hayır abi kurtarıcım geldi.
Canını alacağım onun. Ama dağa tırmanman lazım ilkten. Nefes nefese kaldın.
Yapabilirdim.
Ben geldim abi.
Geldim.
Yapabilirdim, vurmadım.
Neredeler abi? Tam işaret.
Vurmuyorum.
Geliyorum Ömer abiyi.
Kanka. Biri şurada.
Smoke'tan bir tane indirdim ona.
Biri de önümüzde hemen.
Nerede önümüzde?
Şurada.
Onu attım zaten. O içeri gitti. Onun içine girdi yani sanırım. Smoke'un içine girdi. Demeye attım ona ama.
O zaman onlar buradan çıkacak kanka.
Kanka oradan değil ya. Bunun ucu nerede bitiyor?
Görürsün şimdi nerede.
Orada cam basıyorlar ya da kanka ya. Oradan çıkmazlar alan.
Senin mi? Şu yakınlarda bir yerde, buralarda bir yerde biri olması lazım. Hani uzaktan atmadı, yakından attı.
Geliyor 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 geliyor. Burada. Attım abi şuna. Çok az canı var onun.
Çek onu.
Çekemedim ki. Ben oraya doğru rushlıyorum o zaman.
Geliyorum seninle.
Diyecektim ama alan bizim arkamızda ya. Ne yapalım?
Yo yo gitme gitme. Mantıklı.
Aa, gelsinler bırak.
Onlar gelecekler.
Aynen aynen.
Ben <clears throat> Şenol gel sola alalım seninle.
Öyle yapalım. Bir daha gösteriyor abi. Bir daha gösteriyor.
Aa adamlar sola gidiyor, sola gidiyor, sola.
Bir daha gösterdi.
Mosi. Gidiyorlar.
Abi nasıl? Tamam ona bakacağım. Durdu be. Tam ateş ettim durdu yine. Böyle bir şey yok.
Gidelim abi hemen alalım Ömer abinin olduğu yere.
High ground'umuzu alıyor. Ömer abi. Sağdan geliyorlar adamlar.
Geldim abi ben de. Tamam abi. Geldim abi. Geldim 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 geldim.
Biri şu yukarıda. Ha burada burada.
Geldim abi.
Şöyle. Lan kafasını gözünü.
Çektim AVM'ye.
<laughs>
Göster oğlum kafanı. Al ay be.
Buradan
Vurursun.
Oğlum ölmedi, ölmüyor bu.
Vurursun Mosi.
Vurdum vurdum.
Aynen.
Bir tane daha var sanırım orada.
oynuyor.
Oyna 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 oyna.
Bu da bayıldı.
Şurada bir kafa gösteriyor.
Mosi sen AR'yi çek Kanko.
Çektim araya. Çok güzel. Sağdan vurdu.
Aşağı var.
Gördüm gördüm gördüm.
Şurada bak tam. Aldın onu. Ben Ömer abi.
Bu kadar basit ya. Helal olsun. Ellerinize sağlık abi. Evet arkadaşlar, Karakin'de de S2G olarak winimizi aldık. Umarım videoyu beğenirseniz, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.